Merhabalar, ben Teknoantep iki bin yirmi üç Teknoloji Takımı'ndan Reyhan Er. Teknoloji tabanlı bir eğitim sistemi ve bu sistemin hayata geçireceğine dair bir okul modeli projesi hazırlamaktayız.
Mevcut sistemimizde teknolojiye ilgi duyan ve aynı zamanda iyi bir üniversite hayali olan zeki ve yetenekli öğrenciler fen liselerini tercih ederlerse teknoloji eğitiminden mahrum kalmakta, mesleki ve tekniki Anadolu liselerini seçerlerse iyi bir üniversite kazanma şansları düşmektedir.
Çözüm olarak yazılım ve teknolojiye ilgi duyan zeki ve yetenekli öğrencilerin tercih edebileceği iyi bir akademik eğitim ile yazılım ve teknoloji eğitiminin birlikte verildiği hibrit eğitim sistemi ve bu sistemin hayata geçeceği Tekno Türkiye iki bin yirmi üç Teknoloji Fen Liseleri Okul Modeli Projesi'ni tasarladık. Projemiz bir web sitesi aracılığıyla sunuma hazırlanacaktır.
Projemize ait web sitesini incelersek tasarımını yaptığımız eğitim sistemleri, akademik ağırlıklı hibrit eğitim sistemi, teknoloji ağırlıklı hibrit eğitim sistemi, mesleki ağırlıklı eğitim sistemi ve proje tabanlı hibrit eğitim sistemleridir. Ayrıca ana sayfa, kurumsal, eğitim, bölümlerimiz, kampüs, hakkımızda Teknox ve iletişim menülerimiz de tasarlanmıştır. Çin, Güney Kore, Tayvan gibi yüksek teknoloji ve katma değerli ürün üreten ülkelerin başarısının altında teknoloji tabanlı eğitim sistemi yatmaktadır. Bu ülkeler öncelikle çağa uygun bir eğitim sistemi tasarlamış ve buna bağlı olarak da sanayi ve teknolojilerini geliştirmişlerdir.
Türkiye'mizin güçlü bir ekonomiyle dünyada söz sahibi olmasının yolu proje olarak hazırladığımız teknoloji tabanlı eğitim sisteminden geçmektedir.
Gençlerimiz alacakları teknoloji tabanlı bir eğitim ile yazılım geliştirmeden biyoteknolojiye, savunma sanayiden havacılık ve uzay bilimlerine, yapay zekadan Teknofest projelerine kadar birçok alanda daha nitelikli projeler üreteceklerdir.
Vatanımıza ve milletimize faydalı bir nesil olma inancıyla Teknofest finalinde yerimizi alarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın dikkatini çekmeyi ve okul modeli projesini hayata geçirmesini hedefliyoruz.